Canlar, ben Dino, yanımda Blue Tilki var. Ne haber Blue Tilki?
İyiyim Dino, senden ne haber?
İyi. Bugün arkadaşlar sizlerle, sizlerle beraber Morphs oyunu oynayacağız. Karakter yakalamaca.
Arkadaşlar bu arada benim bilgisayarım olduğu için e, telefonumu Dino'ya verdim. Dino'nun tableti olduğu için ve tabletten de oynanmadığı için Dino oynayamıyordu.
Hadi başlayalım.
Oğlum oyunu çok merak ediyorum. Ben biraz oynadım da buralar ya.
Aha. Abi buradan geçilmiyor mu? Kaç kaç kaç. Aha burada kupa var, kupa var, kupa var, kupa var.
O ne? O ne? O ne? O ne? Al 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 al.
Aldım kupamı.
Zaten bu cildi sensin abi öyle.
Bu, bu ne lan?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bunların hepsi Friday Night Funkin'deki oyunlardan gelme çoğu.
Ben zaten daha önceden oynadım ama buralar yeni geldi.
Baya yeni şey gelmiş. Portalı açtım, ben portalla gidiyorum. Anam.
Bir dakika beni bekle oğlum, beraber gitmeliyiz.
Oğlum burası neresi?
Ne? Biliyorum ben orayı, beni bekle. Yeşil anahtarı alayım. Ha doğru, evimde zaten.
Bu ne lan? Bu nasıl karakterdir oğlum? Aha elektrikler.
Portala niye bensiz girdi?
Ben çıktım geri portala.
Lan bu yeni gelmiş bu Shaggy. Ay Shaggy değil bu.
Oha ben bir ben bir yere girdim yanlışlıkla. Ay, arkadaşlar bir şey.
Bu Prenses Çiklet ne alaka?
Arkadaşlar burada çok fazla şey var.
Hayır yarım canım gitti, yarım canım gitti.
Ay ay ay.
Bu arada burası ciddi mi yeni eklenmiş.
Arkadaşlar çok zor ya. Çok saçma.
Öldüm.
Nasıl becerdin?
Öl, ölsene sen de, beraber abi ilerle.
Hayır hayır bekle.
Hayır beraber ilerlememiz lazım.
Ben eşya topluyorum. Karakter topluyorum. Eşya topluyorum diyorum ya. Ana düştüm. Abi burada bir dev adam var. <laughs> İnek.
Aha, oğlum çok gizemli bir yer buldum.
Oo bir sayfa.
Bir şey diyeceğim, çok gizemli bir yer buldum. Ne?
Çok saçma.
Hayır ona yapmamış.
Squid Game. <laughs> Squid Game karakteri.
Enter code. Kodu girme. Hayır. Pil aldım.
Arkadaşlar açtım bir sayfa.
Yanıma gelir misin?
Ben gidiyorum. Karakter açmak için gidiyorum.
Aa bak bu da buraya yeni gelmiş.
Arkadaşlar bütün karakterleri almaya çalışacağız böyle.
Yanıma gelsene ya.
Abi ben karakter ara aramak için yap alıyorum.
İşte beraber arayalım. Ben zaten bazılarının yerini biliyorum.
Ana bu gerçek Roblox oyuncularının şey değil mi bir kombini? Hatta robot var kartondan.
Evet.
O var oyunda.
Evet.
Çok saçma. <laughs>
Oğlum bunların hepsini şansiyen bulmam peki.
Abi atlıyorum. Atladım. Buradan buraya atlıyorum. Atladım.
Oğlum her şeyi şansiyen buluyorum.
Hop burada bir
Çok az yanım kaldı.
bu bir sayfayı <laughs> buldum ben. Neyse öleyim bari.
Yanıma gel, ben de öldüm.
Gebert ulan gebert. Öldüm.
Bana ne bakıyorsun?
Büyümüş de kupa mı bakıyor? Abi bana bir şey oldu ya.
Cafer abi, Cafer abi, burnun çok büyük.
Abi ben çıkıyorum tekrar gireceğim. Şş, oğlum sus ya. Ya ben çıkıyorum tekrar giriyorum. Bana bir şey oldu. Karakterim dondu. Çıkıyorum tekrar giriyorum. Çok mu komik?
<laughs> Ama bir şey diyeceğim.
Geliyorum tekrardan.
Bu bayağı büyük.
Sus diye. Şuradan karakter alalım. Burada olması lazım. Aynen Blue Tilki bana söylemişti video öncesinde. Bu C'de sahipsin. Allah razı olsun. Ne kadar saçma. E burada kupalar yok mu? Ona orada bir şey gördüm sanki.
Bak. Ha bak beraber ilerleyelim.
Abi tuş tuş gitmiyor. Tuş gitmiyor. Heh, tamam.
Beraber ilerleyelim gel.
Bekle, şurada kupa var. Onu almaya çalışayım. O kupa.
Tamam gel gel gel.
Bir saniye, karakterime bir şey oldu.
Ne oldu?
Ya baksana. Şöyle şöyle oluyor.
Ee, şey yap. Şuraya gir.
Reset mi çek?
Şimdi bak.
Hayır hayır aynı.
Hmm.
Reset çekeceğim. Çektim.
Reset çeksen de bir şey değişmeyecek.
Aynen. Ne yapmam lazım?
Bir kere daha girip çık.
Ben yan yan ilerlemesine gidiyorum. Ben, tamam ya, ben de bir daha tekrar çıkıp gireceğim. Arkadaşlar bir şey oldu. Bug'a girdik.
Selam canım benim.
Bu arada on abone olduğumuz için herkese teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Bir şey
Bir sonraki amacımız yüz abone olmak.
ve videolarımıza like atıp bildirimleri açarsanız çok seviniriz. Lan at
Arkadaşlar bir videomuzda telif yemişiz. Sebebini sorabilir miyim? Çünkü cidden bir telif.
ya oğlum alt tarafı yani Turbo'nun fi filminin bir parçasını çektik. Yani telif ne alaka? Hiç sapıkça bir yer yok yani veya kötü anlam içeren bir yer.
Yani işte çok değişik bir şeydi. Hangisinden gitsem ya? Mavi mi? Kırmızı mı?
Beni bekle, beni bekle.
Ben maviden kaydım.
Oğlum bacaklarım bir kötü oldu. Bana bakar mısın?
Öldüm ya. Merhaba dedi, öldüm.
Bana da bir odadayız ve soda e, neredesin?
Sana da mı? İçiyoruz.
Neredesin? Ha gel gel gidelim.
Sıfırlandım.
Sen
Bir saniye, şurada bir şey var. Ha, bunu alamıyoruz. Green Pass.
gel gel buraya gel. Buraya gel.
Oradakini aldım.
Hayır hayır o yüzden değil gel.
Ya abi aldım diyorum. Aldım. Ay bak yok.
Gel buraya girdin mi?
Bir saniye abi.
Ne?
Karakterim bakamıyor. Girmedim hiç. Burada ne var ki? Tamamlaya basayım mı?
Aa, daha şifreye ihtiyacımız var.
He, aynen. Kodu nereden bulacağız?
Ne bileyim abi ben.
Abi ben çıkıp tekrar giriyorum. Olmuyor. Arkadaşlar bir düzeltip tekrar girelim. Gelelim. Şöyle. Telefon.
Oğlum benim şeyden bir şey oldu mu sana?
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Pro- problemi sonunda çözebildik.
Bana bak. Bana bak, bana bak, bana bak.
Bir saniye. Aynen. Sen bir saniye. Arkadaşlar kombinlerimiz evet aynı ama bir sorun var. Dondurma adam yani Blue Tilki. Dalin içmiş bensiz.
Hayır.
Abi bana bir şey oldu, atıldım ya. Abi çok kötü ya, yeter.
Boyum bu yüzden uzun çünkü dalin içtim.
Sen boyun uzun aynen. Bo boyu uzun çünkü dalin içiyor her gün. Niloya'dan çalma. <laughs> Niloya'dan kalma bu.
Ana birisi kapıyı açmış lan.
Nasıl becerdi acaba? Kod...
Kodu girmiştir veya bunu bunu açmış.
Arkadaşlar biri
Kapıyı tuta kapıyı tutacağım.
ezileceğim ama. <laughs> Kapı.
Ay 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 ay.
Tekrar geliyorum. Bir saniye geliyorum.
Bir dakika.
Kapıyı te- oradan kapattıysan tekrar açabilirsin.
Ben bir şey yapmadım. Kendi kendine kapandı. Bu pili bir yere takmamız lazım.
Ya yalan söyleme.
En son kod. Bir dakika, pil yazarsam.
Ben pili aldım. Şuraya takamıyor muyum?
Pil. İl yazdım. Bir dakika.
Bize el feneri lazım.
Gönder. Ah, yanlış cevap ya. Gel gidelim.
Bir saniye kodu mu sanırım gördüm.
Nerede?
Ha yok yok. Kod değilmiş. Başka bir şeymiş. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz şu an. Ee, bu ne? Game Pass topu. Ne yapayım bir...
Gel. Hadi çık. Bir dakika, ben onu oyalarım.
Bir saniye şunu aldım mı? Almışım.
Sen buradan git.
Anne.
Sen buradan git.
Gidiyorum.
Kaç çabuk.
Kaçıyorum. Gel gel kaçtım.
Tamam. <laughs>
Neredesin? Hadi peşimden gel. Ha portalı açacak mı?
Olur.
Aç bir saniye sen aç. Ben içindeyim. Bu hangi portal?
Ama bir şey diyeceğim.
Anam gidiyorum. Ana bu ne lan? Ih.
Parkur.
Dırırırırım. Aa, bu tövbe korktum. Ih. Ih.
Bu arada ben bu oyunun bir hilesini biliyorum.
Bir saniye geliyorum, beni bekle.
Arkanda siren kafa var, seni kovalamaya geliyor.
Hayır. Hayır. Hayır.
Niloya'nın şampuan reklamında sen de şampuan içmeseydin bu kadar boyun kısa olmazdı, tamam mı?
Keşke içmeseydim. Haramdı o zaten, haramdı.
Hayır. Bir şey diyeceğim. Ben şöyle bir hilemi açayım mı?
Abi düşüyorum. Düşüyorum ya. Ne ya abi ya senin yüzünden? Ha, Slender.
Bir dakika bir dakika, bu değildi bu değildi, bir dakika.
Yanlış kar. Aynen burası sansür. Sansür. Ben kaçıyorum. Tekrar çıktım.
Bir dakika bir dakika, gel gel gel.
Geri gittim. Geri gittim.
Hayır, ben bunun bir taktiğini biliyorum. Gel kolay yoldan yap.
Çıktım. Gel sen de.
Tamam geliyorum, neredesin?
Böf bilmiyorum.
Ben Şevke mi gittin?
Anam düşüyorum. A- abi tuşum basılı kaldı.
Abi yüzde Şevke geçti.
Hayır. Hayır. Bu tuşum basılı, basılı kalmıştı hani. Tam köpekli yerdeyim.
Nereye gittin? Bana göster.
Burada bir köpek adam var. Selam dostum. Merhaba.
Oğlum bir dakika.
Abi tuşum takılı kaldı ya.
Ana bir dakika, burada bir yer var.
Evet arkadaşlar, bugün bu videomuzun sonuna geldik. Abone olup bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.